Sevgili dostlarım, şu anda Shiba'da %0.58 oranında bir yükselme var. Bundan önce %3 ve %4 oranında bir düşüş yaptı. Yani 3 gün öncesine göre bakacak olursak 3 gün öncesinde tabii ki de %12, %13 oranında düşüş yaptı. Ama gün içerisinde %2,5 ila %3 arasında bir düşüş yaptı. Bakın, bu kadar çok düşüşleri fazla kafanıza takmayın. Bütün param gitti veya ne bileyim yatırmış olduğum para değersiz oldu veya zarar ettim. Sevgili dostlarım, bakın kripto para piyasası zaten sürekli zarara sokan bir sistemdir. Yani uzun vadede bekliyorsan güzel kar elde edebilirsin. Zaten şu an genelde piyasa kötü. Yani neden kötü? Ayı piyasasındayız. Yani biz boğa piyasasına geçmeden sadece sen değil, kripto paraya yatırım yapanların hepsi zararda. Yani bu hep böyle gidecek diye bir şey yok. Bunu sadece Shiba için söylemiyorum ama genel olarak baktığım zaman en çok Shiba'ya veryansıl yapılıyor. Bakın, bu kadar çok sinir stres yapıp bu kadar çok üzülmeyin. Yani sadece %2 %3 oranında bir düşüş yaptı. Yani bakın gün içerisindeki olanlardan bahsediyorum. Genel olarak baktığım zaman %80 %75 oranında tabii ki de zararımız var. Bakın genel olarak, yani nasıl söyleyeyim size, aşağı yukarı özellikle son 3 ve 4 aydır Shiba çok büyük zarara soktu. Ne dedik? Ayı piyasasında olduğumuz için. Tabii ki de bunlar geçici, mutlaka bir gün yükselecek, yükselmeyecek değil. Beklemede kalın. Kendinizi bu kadar çok kaptırmayın. Ben mahvoldum, bittim, öldüm, ben ne yapacağım diye yorumlar yapıyorsunuz. Yapmayın, kendinizi üzüyorsunuz. En kötü şey para kaybetmek olsun. Yani sağlığımıza, sevdiklerimize bir şey olmasın da giden paramız olsun. Tabii ki de para kaybetmek de kolay bir şey değil. Ama bunu yapmayın sevgili dostlarım. Shiba bakın Temmuz ayından sonra, şu Temmuz ayını bir atlatalım. Temmuz ayından sonra çok güzel ralliler yaparak çok güzel seviyelere gelecek. En azından bakın, en azından diyorum sizlere, öyle aman aman kar getirmese bile yapmış olduğumuz zararları karşılayacağız. Dediğim gibi sadece Temmuz ayının çıkmasını bekleyeceğiz. Özellikle Temmuz 20, yani 20-27 arasında genel olarak en kötü senaryo, yani en dipleri bekliyorum ben. Tabi ne olacak? En diplerde bile alabildiğimce coin alacağım. Çünkü Temmuz ayından sonra inanıyorum ki güzel günler gelecek. Ama şunu da söyleyeyim, bakın Shiba Temmuz ayına kalmadan her an patlayabilir. Yani Temmuz ayını atlatmadan Shiba patlaması için şu anda eli kulağında bekliyor. Dikkat edin sevgili dostlarım. Sizlere bu videoda bunları söylemek istedim sevgili dostlarım. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.